Efendim, Patron Sensin ekibi olarak sizlere bugün Kaş Kalkan'dan böylesine güzel görünüşüyle huzur veren bir otelden sesleniyoruz. Yanımda işletme sahibimiz Edip Bey var. Kendisiyle oteline dair çok hoş bir sohbet gerçekleştireceğiz ama öncesinde kendisini tanıyalım derim. Edip Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk efendim. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Bizler de hoş bulduk efendim.
Hı hı.
Şimdi öncelikle sizleri biraz tanıyalım istiyoruz.
Ee, biz Kalkan'da otuz yıllık bir işletmeyiz. bin dokuz yüz doksan bir yılından beri yerli ve yabancı turistlere hizmet vermekteyiz. Düsturumuz müşteri memnuniyeti ve temiz bir ortam, hoş bir ortam, neşeli bir ortam. Bunları sağlamak için yıllardan beri ailecek uğraşıyoruz. Bir aile işletmesiyiz. Ee, vatanın için, yurdumuz için, döviz kazandırmak için çırpınıyoruz.
Ne güzel bir amaç. <laughs> Döviz kazandırmak için bu güzel işletmeye sahip çıkıyoruz ve en güzel noktalara getirmek için çabalıyoruz elbette.
Çabalıyoruz. Evet, evet.
Şimdi biraz açalım istiyorum. Yayın öncesinde biraz Edip Bey ve oğullarıyla sohbet ettim. Bazı güzel detaylar öğrendim. Mesela burasının aslında bir misyonu daha var. Ne yapıyorsunuz? Bir Türk gecesi düzenliyormuşsunuz siz burada.
Evet, çarşamba akşamları Türk gecemiz var.
Evet.
Cum-, e, pazar günleri de e, incik gecemiz var.
O nedir?
İncik e, Türk mutfağının e, güzel, en güzel yemeklerinden bir tanesidir. Kuzu inciği fırında şey yapıyoruz. Ve yabancıların da yerlerinde çok güzel, hoşlarına gidiyor.
Aslında bu otelin mutfak olarak da çok özel sunumları var. Özellikle Türk kültürünü tanıtmak adına.
Evet, eşim ve ben mutfakta beraber pişiriyoruz yemekleri.
Yani Edip Bey, siz şimdi hem otuz yıllık bir otel işletme deneyiminiz var hem de mutfakta da kendinizi konuşturuyorsunuz yani, öyle mi?
Evet, otuz yıllık da mutfakta deneyimimiz var. otuz yıl.
Peki diyelim ki ben burada konaklamaya geldim.
Evet.
Lezzet olarak beni neler bekliyor ellerinizden?
Ee, lezzet olarak, lezzet olarak bütün Türk yemekleri.
Hı hı.
Hangisini isterseniz. Bizim portföyümüzde, şeyimizde, listemizde var. Biz e, malzemenin en güzelini alıp en güzelini pişirmek için uğraşıyoruz eşimle beraber. E, e, patlıcanın her şeyi, aslında ben Kahramanmaraşlıyım. Oradan gelme bir yemek kültürüm var.
Hı hı.
Bunu da mutfakta değerlendiriyoruz eşimle beraber.
Ay, Kahramanmaraş'ın bir tavası vardır böyle.
Elbistan tava.
Evet.
<laughs> Elbistan tava.
<laughs> Şimdi geldi aklıma. İnşallah tatmak da nasip olur bizlere.
İnşallah, inşallah.
Şimdi birazcık otelden de konuşmak isterim. Kapasitesi nedir?
Otelimiz yirmi iki odalı bir otel. Aynı zamanda ayrıca on tane stüdyo dairemiz var. on tane de apart e, bölümümüz var.
Hı hı.
Dört tane de villa bölümümüz var.
Oldukça büyük bir konaklama hizmeti veriyorsunuz yani.
Evet. Sunum olarak bütün şey insanların isteklerine cevap vermeye çalışıyoruz.
Peki otelinizde konforu nasıl sağlıyorsunuz Edip Bey?
Konfor, e, en son sistem, tuvalet, banyo yerleştirerek yataklarımızı rahat, e, en güzel e, kaliteli yatak alarak, e, günlük temizliği, hijyeni, e, hijyene önem vererek e, hizmet sunuyoruz.
Evet, en önemlisi hijyen. Şimdi tatilcilerin tatile çıkarken akıllarında bir soru vardır. Özellikle evcil hayvanları olanlar için. Sanırım burada aynı zamanda evcil hayvanlarımızla da konaklayabiliyoruz. Doğru mudur?
Evet, doğrudur.
Evet, evcil hayvanlarıyla gelen müşterilerinizin memnuniyeti nedir mesela?
Memnuniyeti e, gayet güzel.
<laughs> Şimdi bir otelin aslında müşteri memnuniyetini ölçen en güzel şey bir tatilcinin bir sonraki sezonda sizi tercih etmesidir.
Mutlaka, mutlaka.
Bu manada da sanırım biraz öncüsünüz burada.
Evet, evet, buna dikkat ediyoruz.
Nasıl yorumlar alıyorsunuz müşterilerinizden?
Hı. Müşterilerimizden genellikle olumlu yorum alıyoruz. E, beğeniyorlar. E, son zamanlarda da Kalkan bölgesi bayağı revaçta, yani Türk müşteriler tarafından da tercih edilen bir bölge oldu.
Hı hı. Çok güzel. Peki şimdi birazcık da fiyat aralığından bahsetmeliyiz. Şimdi tatilcilerin en merak ettiği konu bu oluyor.
Evet. Evet.
Otellerinizde önce oda kapasitenizden sonra da bir fiyat aralığı verelim mi izleyicilerimize?
O, oda kapasitemiz yirmi iki odamız var. on tane stüdyomuz var. Daha önce de belirttim. E, otel şeylerimiz kişi başı iki yüz lira yaz sezonunda.
Hı hı. Otel, oda fark etmez.
Kahvaltı dahil ücreti. O da fark etmiyor.
Fark etmeden iki yüz lira verebiliyoruz ve kahvaltı da dahil oluyor.
Evet, kişi başı iki yüz lira. Kahvaltı dahil, evet.
Çok güzel, bunun duymaları eminim izleyicilerimizi mutlu etmiştir. Efendim şimdi Edip Bey otuz yıllık deneyimiyle burada bir aile şirketi yönetiyor aslında. Babadan oğula geçen de bir aktarım, bir tecrübe aktarımı da var.
Aynen öyle, evet.
Şimdi eğer sizler de benim gibi tatil tercihlerinizde aile işletmelerine önem veriyorsanız, küçük olsun ama ben aile sıcaklığını hissedeyim, oraya ait hissedeyim kendimi diyorsanız Kaş Kalkan'da Edip Bey sizi bekliyor olacak. Değil mi?
Mutlaka Kelebek Otel sizi bekliyor.
<laughs> Evet efendim, Kelebek Otel sizi bekliyor.
<laughs>
Şimdi tabii ki bu noktada sevgili izleyicilerimizin sizlere nasıl ulaşabileceği çok önemli. Sizlere nasıl ulaşacağız? Sizleri nasıl bulacağız?
Kalkan kelebek nokta com
Tek adres.
tek adres. kalkan kelebek nokta com.
Efendim web sitelerine işletmemizin adını yazarak Edip Bey'in bu hoş sohbetini tatmak için buralara kadar geleceğinizi iddia edebilirim açıkçası.
Memnuniyetle.
Son kez ne söylemek istersiniz izleyicilerimize?
Biz hazırız. Siz buyurun gelin. Güneş, deniz, temiz hava, havuz, yemekler.
Havuz. Evet, yemekler. Türk geceleri.
Evet.
Geleceksiniz burada oynayacaksınız.
Evet.
Türk havaları değil mi?
Erik dalı.
Erik Dalı. Allah.
<laughs>
<laughs> Edip Bey. <laughs> Efendim buyurun Kalkan'a gelin diyoruz. Edip Bey'in otelinde konaklayın diyoruz. Edip Bey'in bu hoş sohbetini birebir tadın diyoruz. Yanında da bir de tava yiyecekler, incik yiyecekler, bir de gerdan kıracaklar.
Evet, evet.
<laughs>
Özlemini çekiyoruz iki senedir bu oyun havalarının, beraber dans etmenin, beraber oynamanın. Biz Türkler olarak bunu seven bir milletiz.
Evet, severiz oynamayı.
Evet.
Olacak olacak, her şey güzel olacak. O günler geri gelecek inşallah.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Efendim sözlerimizi burada noktalayalım. Patron Sensin hız kesmeden bir sonraki durakta devam ediyor olacak. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.